Dostlar son fizik ve küçük fizikçi özel metinçi özel psikoloji hoş geldiniz videolarınızı beğenmeyi abone olmayı ve tüm insanları odurmayı <laughs> unutmayın. Evet kazan te prey usta arkadaşlar herkese merhabalar diyorum. Beni mümkün olduğu kadar az görün yüzümüz eskimesin değil mi? Heh adamlar bizi özlesin. Şimdi bizim derdimiz burada kendi şahsımızla ilgili bir şey yok Ney? Mevzu fizik, bilim. Evet işte arkadaşlar kuantum fiziğine giriş. Aslında tabi bu siyah cisim ışınması bu olaylardan daha önce oldu. Onu söyleyelim sevgili arkadaşlar. Şimdi maddelerin yaymış olduğu ışınmaların canım kardeşim neye sıcakla bağlı olarak değişimleri incelenir? Şimdi klasik fizik yasası Stephen Boltzmann yasası arkadaşlar sıcaklık arttıkça dalga boyunun küçülüp neyin arttığını gösteriyor? Işıma şiddetinin değil mi? Arttığını. Bak dalga boyu küçülüyor ve şiddet artıyor. E şimdi anam babam eğer böyle bir şey olsaydı işte geçmiş fizikçi atalarımız buraya ne demiş biliyor musunuz? Mor ötesi felaket. Mor ötesi felaket demiş. Niye mor utası Çünkü sen bir şömineye baktığın zaman hem dalga boyu küçül hem şiddeti küçülünde yüzümüze gelecek mor utası şunlar bizi yakardı, eritirdi. Ha Allah'tan ki arkadaşlar deneysel sonuçlar şöyle bir şey. Sıcaklık arttıkça şöyle bir şey oluyor. Yani kardeşim, yayılan ışığın dalga boyu bir yerden sonra o maksimum şiddette yaylandan sonra ne yapıyor? Şiddet azalıyor Allah'tan. Dalga boyu azalıyor, şiddet de azalıyor. Yoksa dalga boyu azalığında enerji artacak, şiddet de artsa hepimiz yandık, bittik, kül olduk. İşte arkadaşlar bu klasik fizik. Klasik. Klasik fizik arkadaşlar yasaları tamam şu uzun dalga boylarında hemen hemen karşılıyor ama kısa dalga boylarında karşılayamıyor. İşte arkadaşlar klasik fiziğin yetersizliği burada bir kere kendini gösterdi. Evet işte arkadaşlar maddenin sıcaklığına bağlı olarak farklı frekanslarda ve dalga boylarında yaptığı ışımaya termal. Termal ne sıcaklık? Isıl ışıma deniyor. Üzerine düşen ışın tamamını soğuran ve sıcaklığa bağlı olarak her dalga boyunda ışıma yapan cisimlere de siyah cisim. Biraz ideal bir cisim oluyor sevgili arkadaşlar. Bakın şurada kavite deniyor bunu Almanya'da sıcak cisimden yayılana. Şimdi arkadaşlar şurada bir küçük bir delik olan bir küre düşün. Bu kürenin ortasında delikteki deliğe bir ışın gönderdim. Şöyle yüzeyinden sonsuz sayıda yansımalar oldu. Her yansımada ne yapacak? Işığın bir kısmını soğuracaktır. Ve dolayısıyla arkadaşlar bütün enerjiyi belli bir yerden sonra soğurmuş olacak. İşte bunu arkadaşlar e, siyah cisim modellemesi diyoruz üzerine düşen her renk ışığı soğuran ve ısıtıldığında sıcaklığı arttığında her dalga boyunda ışıma yapan ideal bir cisim. Siyah cisimler tarafından cismin sıcaklığına bağlı olarak yapılan ışımaya siyah cisim ışıması denir. Güneş ve yıldızların yaptığı ışıma. Yüksek sıcaklığa kadar ısıtılan demirden yayılan ışıma, kor haline gelmiş kömür parçaları arasındaki ışıma, siyah cisim ışımasıdır. Evet aslında arkadaşlar yani bu siyah cisim böyle siyah değildir bunu söyleyeyim. Mesela e, cisimleri ısıttığımızda yayılan ışının dalga boyu arkadaşlar bunun rengine bağlı değildir. Maddenin cinsine ya da rengine bağlı değildir. Sadece sıcaklığına bağlıdır. Bunu da unutmayın. Evet. Şimdi bazı dalga boylarında ise şumanın daha büyük şiddette olduğu kanıtlandı. Evet. Yapılan deneylerde farklı sıcaklıklar için siyah cismin ışınım şiddetinin ışınım dalga boyuna bağlı değişim grafikleri işte arkadaşlar deneysel veri bu. Ne yapıyor kardeşim? Yani o sıcaklıkta maksimum şiddetlikte bir dalga boyu var. Demek ki bu sıcaklıkta en fazla üretilen bu. Bu sıcaklıkta en fazla üretilen bu. Bu sıcaklıkta en fazla üretilen bu anlamında. Ondan sonra arkadaşlar üretilen giderek azalıyor. Önce belli bir yere kadar artıyor maksimum şiddette ışıma sonra dalga boyu azalıyor. Eğer bu azalmamış olsa şiddet dediğimiz gibi arkadaşlar bir ateşten çıkan mor şıklar ışıklar bizi yakması gerekiyor. Grafikten iki çıkarım yapılır. Ne? Sıcaklık arttıkça aşıma şiddetinin maksimum olduğu tepe noktası daha kısa dalga boyuna yaklaşır. Buna VN kayması diyoruz. İşte arkadaşlar buradaki 2 çarpı 2,898 ya da yaklaşık olarak 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 gibi bir değer de alınıyor. Buna W, VN kayması deniyor. A, W ile gösteriliyor. VN kayması. Demek ki maksimum şiddette yayılan ışığın dalga boyu ile bu sıcaklığın çarpımı sabit. Bu sıcaklığın çarpımı sabit. Evet. Şimdi birim alan başına yayılan toplam ışıma gücünü veriyoruz. Alan, grafiğin altında kalan alan bize ışıma şiddetinin ışının dalga boyuna bağlı. Demek ki neyi veriyormuş? Toplam ışıma gücü. Evet bu da arkadaşlar sıcaklıkla doğru orantılı sıcaklık arttıkça mecbur ışıma gücü de artıyor. Evet arkadaşlar, bunu Max Planck deneyler yaparak arkadaşlar daha doğrusu matematiksel olarak evet söyleyeyim çalışmalar yaparak ne yapmıştır? Ee, olayı açıklamıştır. Olaya arkadaşlar matematiksel bir teorik bir durum getirmiştir. Ve bunun sonucunda kardeşim e, maddenin efendime söyleyeyim sürekli değil de belirli kesikli olarak enerjiyi yaydığını ileri sürmüştür. İşte kuantum fiziğinin doğuşu buradır sevgili arkadaşlar. Kuantum fiziğinin babası olarak bilinir. Max Planck. Farklı sıcaklar için siyah cismin düşünüm şiddetinin düşünümün dalga boyuna bağlı değişim grafiği klasik yaklaşımla karşılaştırmaz şekilde gibidir. Grafiğe göre klasik fizikte enerji sonsuza gider ve süreklidir. Kuantum fiziğinde ise enerji sürekli değil kesiktir. En önemli mevzu bu. Evet, grafikte kısa dalga boylarında klasik fizikle deneysel veriler arasında uyumsuzluk görülür. Bu durum Moratis felaket olarak bilinir. Planck, kuantum fiziği ile bu uyumsuzluğu gidermiştir. Evet sevgili dostum, Planck hipotezi işte arkadaşlar e, klasik fiziğin siyah cisim ışınmasını açıklamaya yetersiz almış. Max Planck enerjinin kuantumlu yani kesikli yayıldığı fikrini açıklayarak kuantum fiziğinin temellerini atmıştır. Planck'ın hipotezi iki varsayıma dayanır. Işıma enerjisinin yalnız belirli büyüklüklerde yani kuantlar halinde soğurulup yayınlanabileceğini ve ışımanın frekansıyla doğru orantılı olduğunu ifade etmiş. Yani arkadaşlar e, madde içerisinde atom veya daha atomdan tam net olarak bahsedilmemişken bunu ortaya atmış. Yani büyük bir öngörü diyelim. Osilatörler böyle titreşim düşünmüş. Maddenin içerisindeki atomları titreşim yapıyor olarak düşünmüş. Çok önemli bir yaklaşım bence. Siyah cisim ışınması yapan bir cisim, cismin işte salınan ışınım enerjisi. Yani işte osülatör o anlamda. E, en kuantum sayısı, en frekansı, F ve plan sabiti, H. Fizikte görebileceğiniz en küçük arkadaşlar bir kas sayı diyebilirsiniz. N çarpı, H çarpı, bir tane fotonun enerjisi h çarpı f, n tane iki çarpı n. Evet, atom n eşittir bir kuantum durumundayken enerjisi h çarpı f olur. Atom n eşittir iki kuantum durumundayken enerjisi 2 h çarpı f olur. Bu şekilde arkadaşlar bir olay ortaya atmış. Atomlar sonradan foton adı verilecek olan enerji paketleri halinde enerji yayar. Tabi bu foton adı kimden geliyor? O da Einstein'dan geliyor As, e, ve enteresan ki arkadaşlar, e, Max Planck bunu pek kabul etmiyor. Yani diyor bu biraz saçmalık. Diyor. Fakat yine de e, Einstein'ı arkadaşlar fizik komitesine öneriyor. Bu olay atomların bir enerji düzeyinden bir başka enerji düzeyine geçiş sırasında olur. Bunu da Bohr atom modeli ile gördük arkadaşlar. Ardışık iki kuantum arasındaki enerji farkı H çarpı F eşitliği ile hesaplanır. Evet. Tabi burada arkadaşlar işte enerjinin kuantumlu olduğunu, belirli enerjileri soğurup belirli enerjileri yaydığını, sürekli olmadığını, kesikli olduğunu kabul ettik. Evet şimdi bu ne demiş kardeşim? Kaleme cisimlerden yayılan ışık şiddeti dalga boyu grafiği şekildeki gibidir. Buna göre ısıl yapan cisimlerin kırmızı, mavi ve yeşil renkli oldukları bilindiğine göre KLM cisimlerinin renkleri mi diyor? Renkleri nedir? E şimdi kardeşim dalga boyu en küçük olan K değil mi? Kırmızı, mavi, yeşil. Bu kırmızı, evet sırayla mı? Kırmızı, mavi, yeşil yeşil. Evet, kırmızıdan mora doğru gittikçe kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor dalga boyu küçülecek. O zaman K nedir kardeşim? Şu mavi olan ha bu saçma sapan bir şey oldu ya. Evet ben niye burada bunu yazdım? E, zaten belli burada niye yazıyor? K mavidir zaten. Dalga boyu en küçük olan. E, M de kırmızıdır. Dalga boyu en büyük olan kırmızı. L de yeşil. Ben de bu ne diyor ya? Zannettim bu sıraya göre söylemiş. Adam bunu soruyordu. Evet bu ne demiş? Siyah cisim ışıması ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Isıtılan siyah bir cisimden çıkan ışımalar farklı dalga boylarında olabilir. Evet. Siyah cismin ışıması sıcakla bağlı olarak farklı frekanslarda gerçekleşir. Evet. Siyah cisim ışımasında ışımalar süreklidir. Hayır. Kesiklidir. Ne demiş? Siyah cism ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Klasik yaklaşıma göre cismin yapacağı ışınma şiddeti, frekansın artışına bağlı olarak sürekli artış göstermelidir. Evet. Klasik fiziğe göre böyle. Sıcaklık arttıkça ışınma şiddeti azalır. Yayınlanan ışınımın dalga boyu artar. Tam tersi. İki kesinlikle yanlış. Işınma şiddetinin ışınımın dava boyuna bağlı değişim grafiğin altında kalan alan toplam ışıma gücünü verir. Bunu söyledik. Bunun anlatımında doğrudur. Evet, ne diyor? Anıştan sabit düşünce deneyinde sabit ve hızlı hareket eden bir yük her çocuğuna da birer yıldırım aynı anda düşmüştür. Tamam. Burada arkadaşlar eş zamanlılığın mutlak olmadığını görüyoruz. Çünkü buraya düştüğünde buraya gelen tam ortasındayız arkadaşlar buna göre aynı anda düşmüştür. Fakat bu bu tarafa doğru gittiği için bakın vatandaş bir süre sonra yere göre buraya geldi değil mi? Işın da buraya geldi. Buradaki yol kısaldı. Dolayısıyla Numan bunları aynı anda görmez. Önüne düşeni daha önce görür. Önüne düşen daha önce gördüğü için der ki buradaki tren, vagon, her neyse otobüs bunun önüne düşen yıldırım daha öncedir. Her iki Einstein öyle her iki gözlemci de ışığın aynı hızda yayıldığını görmelidir. Evet. Çünkü ışık hızı efendime söyleyeyim neye bağlı değil? Gözlemcinin vesaire bağlı değil. Ayşe yıldırımların aynı anda düştüğünü görür. Evet. Numan yıldırımlardan önce vagonun önüne sonralar kasına düştüğünü görür. Evet. Bu deneyle Ayşe için eş zamanlı olan yıldırım düşmesinin Numan için eş zamanlı olmayacağı anlaşılmıştır. Evet cevabımız 1-2-3 Adana diyoruz sevgili dostlar. Evet ne demiş klasik ve modern fizikle ilgili aşağıdan hangisi yanlıştır Newton mekaniğine göre zaman bütün gözlemler için aynıdır doğru Newton'a göre. İzafiyet teorisine göre ışık hızına yakın hızlarda hareketen gözlemin ölçtüğü zaman aralığı durgun gözlemciye göre daha uzun. Yani orada ne olur? saatler daha yavaş için zaman aralığı uzadı. İzafiyet teorisine göre hareket eden bir gözlemci ışıklarına yaklaşan hareket uzunluktaki uzunlukları durgun daha uzun? Hayır. Daha kısa ölçer. Cevabımız Ceyhan. Evet. Michaelson Morley burada. ışığınızı sabit. Evet. Evet. Bu muhterem ne diyor? Klasik fizik ve kuantum fiziği ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Üzerine düşen ışığın tamamı sonra mı sıcaklığa bağlı olarak her dalga boyunda ışınma yapan cisimlere siyah cisim denir. Doğru. O zaman bunu bir eledim. Klasik fizik atomların sadece büyük dalga boylarında her frekansta ışınma yaptığını ileri sürer. Kara cisimlerin mutlaka siyah cisim olması gerekir. Bu zaten yanlış. Siyah cisim elektromanyetik spektrumu oluşturan tüm dalga boylarını soğuran evet. Planck hipotezine göre ne diyor? Evet, şimdi nes su kuantumludur? Evet doğru. Şundan ne demişti? Klasik fizik atomların sadece büyük dalga boylarında her frekansta ışıma yaptığını ileri sürer. Şimdi biraz saçma bir şey olmuş. E, büyük dalga boylarında her frekansta ne diyor? Çünkü dalga boyuyla frekans ters orantılı. Zaten böyle bir biraz saçmalamış burayı ben o yüzden böyle bir ilk anda algılayamadım. Yani şurada konuşulan cümle saçma olmuş. Neyse yapacak bir yok. E, C şıkkı zaten kesinlikle yanlıştır. Evet sevgili dostlar. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu kalın.